Temu siparişimi açıyoruz. O kadar tatlı şeyler aldım ki. Bu böyle küçük ve aynalı bir çanta. Çanta içine koymak için. Bak burada aynası var. Ve içine de böyle ufak tefek işte lip glosslar filan koyabiliriz. Neden olmasın? Çok tatlı değil mi? Şiloş. Şiloş'a bakın. Şiloş. Sana bir şey almadım. Buraya. Ha. Bu böyle bir süs. Buraya yapıştırmak lazım ama burası çünkü şey sünger. Silikonla bunu böyle yapıştırmak lazım. Burada dursun. Şöyle bir çanta charm'ımız var. Çok güzel değil mi? Aşırı beğendim. Bu da moru. Morunu e, silver aldım. Gold çok sevmiyorum morla. Bunları böyle anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Böyle çantaya da takabilirsiniz. Çantada çok güzel duruyor. Telefon kabıma bakar mısınız çabuk? Aa, çok iyi. Çok güzel abi. Mükemmel. Takılıyordu. Böyle mi olacak? Çok bunu beğendim. Neye takacağım ama? Her şeyi koyabilirsin. Ön cebi bile var. Şaka gibi çok güzel. Böyle askılı telefon kaplarını ben çok kullanıyorum. Şöyle bir <clears throat> küçük bir çanta aldım. Böyle içine e, ilaç, işte ufak tefek şeyler koymak için. Ben çünkü büyük çantalar kullandığımda çantaların içinde hep küçük çantalar oluyor. O şekilde organize ediyorum çantanın içini. Bu tırnakları aldım videolarda kullanmak için. Çok güzel. Bundan daha önce de almıştım. Memnun kalmıştım. O yüzden aldım. Bunu ilk defa deneyeceğim ama güzel duruyor bayağı. Saatim için kordon. O kadar güzeller ki. Hemen birini takacağım. Şöyle bir küpe aldım. Aşırı tatlı değil mi? Çok güzel bir kalp şekli. Çok hoşuma gitti. Ee, gözlük kabı. Tık. Bunun içine koyup böyle çantama koyacağım. Bu kadardı.